Bildiğiniz gibi mobil oyun sektörü hızla büyüyor ve gelişiyor. Bununla birlikte birçok insan mobil oyun geliştirmek ve bu sektörden faydalanmak istiyor. Bu videoda ise bu işi nasıl yapmanız gerektiğini anlattım. Şimdi mobil oyun nasıl yapılır adım adım inceleyelim. İlk olarak tabii ki iyi bir fikre sahip olmalısınız. Eğer iyi bir fikriniz yoksa, örneğin klasik bir platform oyunu yapacaksanız, sizin oyununuzu diğer platform oyunlarından ayıran bir özelliği bulunmalı. Örneğin oyununuzun güzel bir hikayesi ve hikaye anlatımı olabilir. Veya klasik platform oyunu yapmışsınızdır fakat oyununuzun oynanışı çok iyi olabilir. Bu gibi nedenlerden oyununuz diğer oyunlar arasından sıyrılır ve oynanır. Ama genelde mobilde sevilen ve çok oynanan oyunlar basit fakat benzeri olmayan oyunlardır. Yani çok basit bir fikirle tıpkı bize ilham veren Flappy Bird gibi başarıyı yakalayabiliriz. Oyunu geliştirmeye başlamadan önce tasarım konusunda da bir fikriniz olmalı ve oyunu oluşturacak tasarım materyallerini, yani oyunun grafiklerini tasarlamalısınız. Ama bu işte henüz yeniyseniz telifsiz grafikleri ve karakter tasarımlarını internet üzerinden indirip kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bu işlere yeni başlayanlar için açıklama kısmına telifsiz grafik ve karakter tasarımları bulabilecekleri bir link bıraktım. Eğer öğrenme aşamasındaysanız da yine linkteki grafikleri kullanarak alıştırmalar yapabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu geliştirebileceğimiz bir oyun motoru seçelim. Oyun motoru seçimi yeni başlayanlar için gerçekten çok önemlidir. Çünkü öğrenmeye başladığınız oyun motoru ile ilgili internette yeterince Türkçe kaynak olmayabilir ve karşılaştığınız sorunları çözmekte zorlanırsınız. Benim sizlere önerim Unity oyun motorunu kullanmanız. Çünkü Türkçe kaynak konusunda en zengin oyun motoru. Sadece YouTube'da bile bir sürü eğitim serisi var. Sizlere tavsiyem YouTube'un yanında Udemy'den de bir eğitim paketi alın ve onu bitirin. Unity oyun motoru 3 yazılım dili destekliyor. Bunlar JavaScript, C# ve Go dilleri. Fakat benim size kullanmanızı önerdiğim dil C#. Çünkü internetteki çoğu kaynak C# ile oluşturulmuş durumda. Bu arada oyun motorları ile ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek için yukarıda çıkan karttan veya açıklamadaki linkten oyun motorları hakkında yaptığım videoyu izleyebilirsiniz. Oyun motorumuzu da seçtiğimize göre artık oyunumuzu yapabiliriz. Oyununuzu geliştirdikten sonra çevrenizdeki insanlara test ettirin ve onların fikirlerini alın. Daha sonra da test eden kişilerin fikirlerine göre oyununuzda iyileştirmeler yapın. Bu iyileştirmelerden sonra Play Store veya App Store'da yayınlayın. Play Store'da uygulama veya oyun yayınlamak için 25 dolar ödemelisiniz. Bu parayı ödedikten sonra bir daha ücret ödemeniz gerekmez ve istediğiniz kadar uygulama veya oyun yayınlayabilirsiniz.
App Store'da ise uygulama veya oyun yayınlamak için yıllık 100 dolar ödemelisiniz. Yıllık 100 dolar ödediğiniz sürece istediğiniz kadar uygulama veya oyun yayınlayabilirsiniz. Benim sizlere önerimse başta sadece Play Store'da yayınlayın. Eğer başarılı olursanız App Store'da da yayınlayın. Size son olarak en önemli şeyi söylemek istiyorum. Eğer bu işe başladıysanız pes etmemelisiniz. İnsanlar yaptığınız oyunları beğenmeyebilir. Bu ne lan böyle diyebilirler. Fakat siz insanların bu geri dönüşlerini yararlı şekilde kullanarak bir sonraki oyununuzda bu hataları düzeltebilirsiniz. Kısacası asla pes etme.